Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 22 Eylül haftasını çekmeye başladık canlarım. Boğa burcuyla devam ediyoruz. Bu bir genel açılımdır. Her zaman söylüyorum. Üzerinize uyanları alın. Uymayanları evrene iade edelim arkadaşlar. Ayrıyeten birebir bakım yaptırmak isteyenler, bireysel bakım yaptırmak isteyenler de dediğim gibi YouTube kanalımda WhatsApp numaram aktiftir. 7/24 birebir danışmanlık da almak isteyen arkadaşlarımız da oradan bana ulaşabilirler. Boğa burçlarım, canım boğalarımı neler bekliyor bu hafta? İnşallah ki güneş tutulması bugün oluyor. Ama bir 15 gün önce ayak seslerini duymaya başlıyoruz genelde. Şu an bugün tam tutulma oldu. 3 ay sürecek arkadaşlar. İnşallah ki size de güzel şeyler getirmesi dileğiyle, bütün sıkıntılarınızın arınması dileğiyle, huzur ve mutlu yaşam sürmeniz dileğiyle arkadaşlar. Bütün hayrına olması dileğiyle. Yükseleni boğa, güneşi boğa, ay burcu boğa burcu da beni dinleyebilirler arkadaşlar. Bu haftanın ayın 22'sinde inşallah ki yüklemeye çalışacağım. Ama siz hangi gün denk gelirseniz o güne de niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bazen videolarımız geç düşüyor. YouTube'dan dediğim gibi çok uzun çektiğim için bazen geç düştüğü için sizle de tam uyumlanamıyoruz. Bu kusura bakmayın, bu şekilde benlik bir durum yok diyeyim. Ben çekiyorum ama YouTube biraz geç yüklüyor. Onun için şimdiden suçumuz affolsa dediğim gibi özür dilerim arkadaşlar. Affola. Şimdi şöyle bakalım Aslan Adam'la. Aslan Adam ters gelmiş oluyor. Şimdi bu haftanın enerjisi genelde boşlukta olan boğa burcu arkadaşlarımız var. Bir iniş, bir çıkış yaşam tarzları olabilir. Bu süreçte bazı durumlara kalıp ardınıza almış olabilirsiniz. Gerginlik olabilir. Burada belki duygularla alakalı olabilir, ilişkilerle alakalı olabilir. Çünkü duygu kartı verdi, duygularla alakalı bir iniş çıkış. Sizin istediğiniz ya da sizin size uymayan, hizmet etmeyen bir durum içine de girmiş olabilirsiniz. Burada biraz konuyu açmak gerekirse diyor ki burada ikili ilişkilerde kutlamaya doğru gideceğim zaman tam tersi olmuş olabilir. Yani burada biraz hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. İlişkisi olan arkadaşlarımız bir kutlamaya da adını koymak istediği bir ilişki içine girecek ya da öyle bir düşüncede olmuş olsa diyor ki bu konuyla alakalı bir tepe takla gitmiş olabilirsiniz. Yani burada nişan ya da söz, bir adını duyurma gibi bir ilişkiniz olmuşsa, yani olma aşamasındaymış ama bazı buraya uyumlanan arkadaşlarımız varsa diyor ki bu durum sizi dediğim gibi tepe takla götürmüş olabilir ve hayal kırıklığı yaşatmış olabilir ve ilişkinizde de bir gerginlik, bir tartışma, bir uzaklaşma enerjisine girmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki burada diyor size hizmet etmeyen ilişkiler zaten sizden gidecek arkadaşlar. Şimdi burada İlahinin sistemi devam ediyor. Zaten bunu her videomda dile getiriyorum ama bazı arkadaşlarımıza ben ya anlatamıyorum ya da dediğim gibi yanlış anlatıyor, anlıyorlar. Özür dilerim şimdiden dediğim gibi o konuşmalardan dolayı. Arkadaşlar şimdi kanlı ay tutulmaları 6 ay sürer etkisi ama bu tutulmalar şöyle anlatayım. Kanlı ay tutulması size hizmet etmeyenleri zaten 10 gün önceden 15 gün önce ayak seslerini duyurur. Yani ilişkilerde çatırdamalar olur. İşte arkadaşlık, dostlukla da aile konularda fark etmiyor. Hangi alanda beni dinliyorsanız bu konularla alakalı diyor ki bu sana hizmet etmeyeni ben senin elinden alıyorum. Güneş tutulması da tam tersini yapıyor arkadaşlar. 3 ay etkisi sürüyor. 15 gün önceden başlıyorlar. Başlıyor tutulma. Mesela nedir? 21'inde 10-15 gün önce geri alırsak 15 gün önce 10 gün önceden başlıyor. Daha 21'inde tutulma olduğuna göre 3 ay sürüyor. 3 ay içinde size hizmet etmeyenleri ilahi zaten siz birincide direnmişsiniz ama ikincide elinizden alıyor. Ama diyor ki burada daha kalıcı bir şey size sana sunuyorum. Sen direnme diyor. Şimdi burada da bu olay var arkadaşlar. Diyor ki burada size hizmet etmeyen, çok işte ben evleneceğim, işte nişanlanacağım, söz takılacak dediğiniz bir ilişkiniz olacak olma aşamasında tepe taklağa gitmiş. Dediğim gibi vazgeçilmiş olabilir ama bu sizin hayrınıza olacaktır. Şu an bir tartışma olayından uzaklaşma açısından da bir uzaklaşma enerjisi olmuş olabilir. Ama diyor ki bu birli vakitte çözüm olacak. Yanlış algılanma olabilir ilişkiler arkadaşlar. Burada biraz gerginlik ve iniş çıkış yaşayan arkadaşlarımız varsa diyor bununla alakalı birli vakit önümüzdeki bir hafta ya da birli vakitlerde ay sonuna doğru güzel bir adım atma. Dediğim gibi tamamlanmaya doğru da barıştan sonra tamamlanmaya doğru da dediğim gibi söz ya da nişan takma gibi durumları da olma açısından güzel bir adım atacaklar. Ama burada diyor ki dörtlü vadelerden beri işte 4 ay 4 ayın 4'ü 14'ü 20 geçtiğimiz dörtlü vadelerden beri 4 ay içinde diyelim 4 hafta içinde ilişkilerinde iniş çıkış yaşayan işte dediğim gibi nişan ya da söz aynı şekilde durum içinde olmuşsanız da bu hafta bununla alakalı güzel bir kutlama yaşama durumu söz konusu olacak. Burada daha çok tamamlanma enerjisi çok aktif arkadaşlar. İkili ilişkilerle alakalı daha çok hızlı bir şekilde tamamlanma süreçleri verdi ama size iyi gelenler, güneşiniz sizden yana doğacak. Yeter ki diyor ki ben ne yaptım ne ettim demeyin arkadaşlar. Boynu bükük durmayın. Diyor ki burada iyi düşün, iyi adım atın. İlişkilerde özellikle beni dinleyen arkadaşlarınız varsa burada aldatma ve aldatılmalarla da karşılaşmış olabilirsiniz.
Bununla alakalı da bir gerginlik olayı yaşamış olabilirsiniz ama diyor ki burayla alakalı da bir tamamlanma sürecine gireceksiniz arkadaşlar. Karar vereceksiniz ve ya tamam ya devam, dediğim gibi artık sizin bakış açınıza göre değişiyor ama dediğim gibi sonunda güzel bir şekilde hayatınızla alakalı gün ikinci bir bahar ya da ikinci bir güneşiniz evinize, hanenize doğma durumu söz konusu olacak. Ama yeter ki burada emin olmanız, bir şeyle alakalı adım atmayın diyor arkadaşlar. İşle alakalı beni dinleyen canlarım benim. İş konusunda beklentileriyle alakalı çalışmayan arkadaşlarımız geçtiğimiz üçlü vadelerde ve 3 gün 3 hafta içinde işsiz olan ya da 3 ay içinde işsiz olan arkadaşlarımız varsa diyor. Bununla alakalı önümüzdeki haftalar ayın sonuna doğru güzel bir haber, güzel bir dediğim gibi gergin olduğu, zaten sana hizmet etmeyen bir iş olarak görünüyor. Bitmişse de diyor gelecek olan daha onun hayrına olacak. Bu dediğim gibi ya kalabalık bir ortamda böyle bir çalışma durumunuz olabilir ya dediğim ortaklı bir yerde çalışabilirsiniz. Ondan sonra toparlanma süreci diyor, tamamlanma süreci maddi manevi gireceksiniz. Güneş sizden yana doğacak. Ayrıca para beklentisi olan arkadaşlarımız varsa gecikmeli parası işte nafakadır, tazminattır, hak ediştir. Artık hangi alanda beni dinliyorsanız diyor. Bununla alakalı da bu ay sonuna doğru iki şekilde haber geldikten sonra, iki kademeli haberden sonra tamamlanma, para konularında da mutlu olma durumu söz konusu olacak canım boğalarım. Bu haftadan sonra güçleniyorsunuz. Özellikle çocuğu olan boğalar, bu hafta çocuklarıyla alakalı, öğrencisi olan boğalar varsa öğrencileriyle alakalı biraz daha çok efor sarf edebilirler. Daha çok aile konuları, dediğim gibi kazanç ve yatırımlar, genelde hak edişlerin peşinde olabilirler. Birçok boğa burcu arkadaşlarımız iki iş yapma durumu olabilir. Yani hobi yaptığı bir şeyi kâra çevirebilirler. Beklentiler alakalı dolandırılmış ya da para kayıpları yaşadıysanız diyor, bunun da hak edişine bu ay ya da 1,5 ay içinde alma durumu söz konusu olacak. İki şekilde gelecek dediğim gibi. Ama sizi güçlü bir şekilde gelecek ve güçlendirecek bu para ya da haber, iş konuları. Yeter ki diyor adımlarınızı sağlam atın. Gerginlikten özellikle uzak durmaya çalışın. Kararlarınıza net olun canlarım benim. Bu süreç zaten şu anda güneş tutulması birçok arkadaşımızı etkiliyor. Biraz önünü görememe, biraz daha çok net olmama, biraz daha çok bulutlu bir sistem gibi beynimizde de o yaşıyor zaten, hepimizde oluyor. Sizin hangi alanda, dediğim gibi size çocuklar evinde tutulma olduğu için aile, çocuklarla ilişkiler, ikili ilişkilerle alakalı bu durum onarılma ve toparlanma. İkili ilişkilerle alakalı da dediğim gibi sorunlu olanlar, onarılacak sorun, yani çok sorunlu olanlar da bitmesi gerekiyor, bitecek. Bununla alakalı yeni başlangıçlarınız olacak.
Bu ayda önümüzdeki ayın başı ya da ilk haftası tanışmalar ve dediğim gibi güzel bir adım atma, güzel bir şekilde ilerleme süreciniz de olacak arkadaşlar. Bu kişiler de zaten beni dinleyen bayan olsun erkek olsun, hayatınıza bir kalabalık ortamında bir hanımefendi bir beyefendi denk gelirse de diyor, bu sizin kaderiniz olacak diyor. Gözlemleyin diyor, sosyalleşin diyor, kapatmayın kendinizi diyor, dışa dönük olun diyor. Canım boğalar zaten gezmeyi sever ama dediğim gibi bazı boğalarımız biraz gergin ve dediğim gibi gerginliklerle alakalı keskin oldukları için biraz uzaklaşma enerjisi yaşamış ya da yaşıyor olabilirler. Duygularla alakalı bir iniş çıkış yaşadıkları için bazı konularla alakalı diyor ki keskin olmuş, keskin olmuşlar ve de kılıçlarını çektiği kişilikler olmuş. Ama diyor bu da keskin olmayın, bir anlayın, ona göre yol alın. Ya belki arkası farklı da çıkabilir arkadaşlar. Düşünceleriniz ne hangi alandaysa dediğim gibi net olmanız bir şeye sakın kestirip atmayın canım boğalarım. Bu haftanın enerjisi bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi yorumlarınız, beğenileriniz, takipleriniz beni çok mutlu ediyor. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bütün hayrına olması dileğiyle. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kendinizi üzmeyin. Akışta kalın ve gerisine bakın. Ondan sonra diyeceksiniz ki ben bu olacağım. Bu, para, aşk, her şey geliyor. Bir muradınız da olacaktır bu ay sonunda. Benim dediğim gibi videolarımın altında bekliyor olacağım. Yeter ki siz pes etmeyin canım boğalarım. Öpüyorum hepinizi, saygılar sunuyorum.